Abi depremde e, evimdeydim.
Hı hı.
Felaket bir şekilde sesten ses oldu. Daha önceden e, doksan dokuz depreminde e, yaşamıştım. O sesi e, duyar duymaz depremin olduğunu anladım. Hep işte çocuklarımı, çocuklarımı hepsini bir aradan o sesten zor toparladım. Çocuğumun birinde, öbür odanın birinde unutmuşum şey yaparken o da orada uykusu ağırdı, geç yattıydı. Onu toparladım. Ondan sonra e, bir dışarı çıktık, işte bir kıyametti yani. Allah kimseye bir daha böyle bir şey yaşatmasın.
Evinizde hasar oldu mu?
Evimizde hasar, müstakil ev çok şükür olmadı.
Hı hı.
Ama e, komşularda falan hepsinde hasar var var.
Evet, yakınlarınızı kaybettiniz mi?
E, e, köydeki köydeki arkadaşlarımız, köyde akrabalarımız falan kaybettik. Burada çalışan şoförlerimiz falan rahmetli oldu. Çalışan arkadaşlarımız. Şu, e, valla telefonumla en az yüz kişiyi sildim rehberden. Yani inan ki yani Allah herkese bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. Yardımlar falan herkes yardım ediyor. Devletten millet hepsi bir arada çalışıyor. Biz de ben de burada çorba, çay, börek, sandviç, e, yemek ikramı yapıyorum.
Şimdi depremzedelere.
Evet, depremzedeler efendim. Allah herkesten razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. E, bütün dışarıdan gelen yardımsever insanlara buradan teşekkür ediyorum. Bir, bir sandviç daha getirsene.
Hemen.
Abi verebilirim sandviç. Eyvallah abi, sağ olasın. Sağ ol abi. Sen arada kal. Bir tane daha açayım getir abi.
Çay yok mu?
Çay da demleyeceğim şimdi çıkmak üzere abi. Çay da onu hemen dem.
Devam et.
Evet abi. Evet abi, yüz kişi sildim abi burada. Daha da unut, unuttuklarım var inan ki. Daha da unuttuklarım var. Allah herkese rahmet eylesin. Üzülüyorum valla. Bir, bir aileden beş kişi, on kişi gitmiş. Üzülüyorum. Allah bir daha kimseye yaşatmasın.
Tamamdır abi.
Buyur abicim.
Ver o zaman bir çorba da biz içelim abi.
Evet, iç abi. Bu eşkili çorba abla. Çok güzel bir çorba. Bu Maraş'ın çorbası. Ee, bir daha vereyim size tekrar.
Abi.
Bu